Şöyle bir ocağımın altını açıyorum. İçine bir yemek kaşığı kadar, çok değil, şöyle ayçiçek yağı koyacağım. Bolca tereyağı kullanıyoruz. Fransız soğan çorbasının en güzel taraflarından biri o et suyuyla tereyağının kokusunun böyle soğanla birleşmesi gerçekten çok lezzetli oluyor. 2 yemek kaşığı kadar şöyle tereyağını tencereme ekliyorum. Bu erirken de biz bir yandan soğanlarımızı hazırlayalım. 4 tane büyük soğan kullanacağım. Bu 2 kişilik bir tarif. İstiyorsanız daha fazla da yapabilirsiniz tabii. Şöyle soğanları önce ortadan ikiye bölüyorum. Sonra ince jülyen dediğimiz şekilde dilimliyorum. Bu arada ocağımın altını iyice kısacağım. Yağımın yanmasını istemiyorum. Şöyle. Bütün soğanlarımı aynı şekilde doğrayıp şöyle tenceremin içine ekliyorum. Şöyle güzelce karıştırıyorum. Şimdi biraz terlemesini bekleyeceğim. Altını çok hafif açıyorum çünkü şu an soğanları eklediğim için tenceremin ısısı haliyle düştü. Biraz yükselteceğim. Yavaşça terleteceğim. Sonrasında da farklı bir teknikle, kartuş dediğimiz bir teknikle soğanlarımızı yavaş yavaş terletmeye başlayacağız. Niye kartuş yapıyoruz? Ben şu anda çok hızlı bir şekilde yüksek ateşte soğanlarımı eğer kavurmaya başlarsam diri kalacaklar ama koyu renk olacaklar. Böyle hafif yanan karamelize soğan kıvamına gelecekler. Onu istemiyorum. Aksine böyle ağızda eriyen yumuşacık olmuş bir soğan istiyorum ve onu karamelize etmek istiyorum. O yüzden ilk önce kartuş tekniğiyle, dediğim gibi şimdi altını kısacağım tekrardan. Kartuş tekniğiyle yavaş yavaş soğanlarımı terleteceğim. İyice terledikten sonra da üstünü açıp biraz daha yüksek ateşte kavurmaya ve renk vermeye başlayacağım. Şöyle karıştırıyorum. Şimdi soğanlarım yavaştan terlemeye başladı. Hafiften yumuşuyorlar. Şimdi kartuşu göstereceğim. Büyük ihtimalle bilenler de vardır aranızda ama şöyle bir yağlı kağıdı önce bir dörde katlayacağım. Sonra şöyle bir üçgen haline getirip tenceremin şöyle ortasına doğru getireceğim. Tenceremin boyunu da kesiyorum. Haliyle bu da böyle bir kağıttan kapak haline gelmiş oluyor. Birazcık böyle tencereyi taşıyacak şekilde yırtıyorum ben bunu. Şimdi bunu ıslatacağız. Soğanların üstüne kapatacağız. Çok sıkmıyorum. Şöyle son bir kez karıştıracağım.
Sonra da bu ıslak yağlı kağıdı şöyle soğanlarımın üzerine kapatacağım. Bu böylece hem böyle havayı içeride sirküle etmeye devam edeceği için soğanı böyle o buharla terletmeye devam edecek. Hem yanmasını biraz daha azaltacak. Böylece istediğimiz o yumuşak kıvamdaki soğanı elde etmiş olacağız. Şimdi o orada terlerken altında dediğim gibi en kısa aldım. Yavaş yavaş terliyor. Şöyle bir karıştırmak istiyorum. Ters düz edeceğim soğanları. Alttakiler biraz yukarı, yukarıdakiler aşağı gelecek şekilde eşit pişmelerini istiyorum. Tekrardan kartuşunu kapatıyorum. Şimdi artık şekerini bırakmaya başladı soğanlarım. Bunu nasıl anladım? Artık yavaştan dipten o şeker tencerenin dibine yapışmaya başladı. Bu aşamada artık karamelize etmeye başlayabilirim. Kartuşunu çıkardım. Yavaş yavaş burada hafif altını da açacağım. Şöyle. Karıştıra karıştıra karamelize edeceğim. Asla şeker kullanmıyorum. Karamelize soğan yaparken hızlı pratik bir karamelize soğan yapacaksanız tamam içine şeker ekleyip bir ufak hile yapılabilir ama orijinal bir reçetede karamelize soğan yapılırken asla içine şeker konmaz. Soğanın kendi şekeri dışarı çıkartılır. İşte biz o yüzden böyle kartuşla pişirdik. Kendi şekerini de çıkardı. Şimdi yavaş yavaş böyle karamelize etmeye devam edeceğiz. Altını da açtım dediğim gibi. Bu sırada soğanlarım istediğim karamelizasyona geldi. Güzel kahverengi bir renk aldı. Şimdi bu aşamada biraz un eklemem lazım. Çorbamı bağlamak istiyorum. İçine şöyle bir kaşık kadar un ekleyip soğanlarla beraber karıştıracağım şöyle. Çiğliği gidene kadar, unun o çiğ kokusunu kaybedene kadar soğanlarla böyle bir iki dakika kadar kavuruyorum. Dibi hafif tutacak, karamelize böyle bir yanık değil ama kavruk renkler göreceksiniz. Hiç panik yapmayın. Et suyu eklediğimizde dibini kazıyarak o karamelize lezzetleri çorbaya ekleyeceğiz. Şöyle karıştırdım. Balzamik sirkem var. Zorunlu değil. O ekşimtırak tat çok yakışıyor bence. Balzamiği de ekledim. O asitik tadı verecek. Şöyle karıştırıyorum. İçine et suyunu ekleyeceğim. Şöyle hızlıca bir karıştırıyorum. Çok az da normal su ekleyeceğim. Dibini sıyırıyorum. O dediğim gibi içindeki o güzel karamelize lezzetleri de sıyırarak çorbama eklemeye devam ediyorum. Şöyle. Biraz da su. Şöyle karıştırıyorum. Artık tuzunu, karabiberini ilave edeceğim. Bir dolu tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Birazcık karabiber.
Şöyle son bir kez karıştıracağım. Dediğim gibi kenarları da iyice sıyırdım. Dibini de sıyırdım. Şimdi çorbam orada hafif hafif fokurdayacak. Biraz kıvamlanacak. O sırada da son bir dokunuş daha yapmak istiyorum. Şöyle bir dal biberiye ve 2-3 dal şöyle kekiği içine atıyorum. Bunlarla beraber çorbam aromalanacak. Şimdi çorbamı da şöyle bir ekmeklerime bakıyorum. Kızarmaya başladılar. Çorbamı da fırına atacağım. Şimdi çorbamı bitirmeden önce şöyle içinden şu gördüğünüz kekiği ve biberiyeyi çıkartacağım. Artık bu aşamada bunlara ihtiyacım kalmadı. Lezzetlerini, aromalarını verdiler. Şöyle kenara alıyorum. Çorbamın altını kapatacağım. Şurada bir tane fırına sokabileceğim bir çorba kabım var. Eğer böyle kaplarınız yoksa ekmeğinizi peynirle önceden fırında eritip sonradan da üstüne koyabilirsiniz. Ama ben beraber piştiklerinde çok daha böyle birbirleriyle birleştiklerini düşünüyorum. O yüzden mümkünse çorbanızı üzerine ekmeği koyup peynir koyup öyle fırınlayın. Şöyle soğan çorbamı bol soğanlı kısmından da alıyorum şöyle. Şimdi bunun üzerine bir ya da iki, şöyle bir karar vereceğim. Sanıyorum ikisini de koyacağım. Şurayı bir keseyim. Ekmeğimi koydum. Üzerine herhangi bir eritme peyniri, Gruyere, Emmental koyabilirsiniz. Şöyle bolca peynir koyuyorum. Şimdi çorbamı fırına atacağım. Üzerindeki peynir böyle eriyip güzelce kızarana kadar pişireceğim.